O dönem e, cinayetler işleniyor güpegündüz, e, köyler yakılıyor.
Tansu Çiller'in bir ifadesi vardı o dönem. E, Gündem gazetesinde çalışanlar gazeteci değil, ceplerinde gazeteci kimliği bulunan birer militandır.
Aslında Doğu, Güneydoğu'da gazetecilik yapmak ateşten bir gömlektir.
Üzerine sansürlüdür yazısıyla biz bayilerde yer aldık. Bu dünya tarihinde bir ilktir.
Haber militanlığı diye tanımlıyorum ben o dönemi.
Wextan bê salê nodî û berî wê yani em veya nikare ji mesela ji Gurbeteli Ersoy, ji Musa Anter, em bê ji Kadri Bağdu em nikare ji vana cuda bihesibîne.
Ama iki bin on yılından sonrası tam olarak bir tufan diyebiliriz.
iki bin on beşten sonra tamamıyla değişti.
Bilgisayarlarımızdan tutun masalarımıza kadar, ta büronun terliklerine kadar e, birileri çöktü.
Enfal katliamı ile ilgili bir paylaşımdan dolayı hakkımda dava açıldı benim.
İstiyorlar ki sadece onların basın yayın kuruluşları haber yapsın. Sadece onların söyledikleri haber konusu olsun.